Tarih yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir. Yanlış yoldan geldik sanırım. Kızılay'a çıkmaya çalışıyorduk.
Ee,
Toros Sokak'tan mı çıkarız? Ha şeyden. Tamam. Yasak günlerinde aynen denerim.
Se Sezenlerin orada dönüş var mı?
Ee, evet ileriden olması lazım. Yasak günlerinde Sıhhiye Kızılay hattı trafik yoğunluğu bu şekilde. Yine Scudo'nun içindeyiz. Otovlog ikinci bölüm.
Hayır, sağ sağ sağ.
Sağ sağ. Buradan dönüyoruz. Demirtepe metro istasyonu. Ankara istasyonu sağ tarafta. Yavuz arkadaşımızla bu köprünün altında buluşurduk bir dönem. Sağ buradan değil mi?
Sağ.
Şimdi üniversitede uzun yıllar toplu taşıma kullanınca araç kullanırken bir yere özel araçla nasıl gidileceğini insan hemen öğrenemiyor. Şuradan.
Sağ.
Ha biz Kuğulu'ya çıkıyoruz şimdi değil mi?
Evet kardeş.
Planım aslında Kızılay'dan geçmekti ama bu arkadaş da sola dönmeye çalışıyor. Biraz zor olacak. Evet. Burası Ankara'nın Anıttepe'ye giden yolu Necati Bey Caddesi. Sıhhiye'den Anıtkabir'e doğru gidiyor. Sol tarafta eski tarihi Saraçoğlu Mahallesi. Şu an restorasyon sürecinde sanırım.
Güven Park dolmuş durakları da kapatıldığı için dolmuşlar bakanlıkların buralarda bekliyor. Saraçoğlu Mahallesi çevresinde. Yavuz Bey, Papazın Bağı açık mıdır?
Kızım da kapalıdır. Muhtemelen.
Doğru. Mekanlar henüz açılmadı herhalde.
Tabii.
Yalnızca Sıhhiye Köprü altındaki dönerciler açıktı gördüğümüz kadarıyla.
Ben.
Burası sol taraf Kuğulu Park, sağ tarafta konsolosluklar başlıyor. Burası da Ankara'nın meşhur Cinnah Yokuşu. Eskiden araba alacaklar, alacakları arabayı Cinnah Yokuşu'nda denerlermiş. Cinnah Yokuşu'nda bayılmazsa motoru sağlam anlamına gelirmiş. Cinnah Yokuşu da Ankara'mızın böyle sembolik temsili yerlerinden birisi. Maskeyle konuşamıyorum. Cinnah Yokuşu'nda Yavuz arkadaşımızla çok yıllarımız geçti. Yürüdük botaniğe. Sabah yürüyüşlerimiz oldu, gece yürüyüşlerimiz oldu. Sağ olsun. Sukudo'yu da böylece Cinnah Yokuşu'nda bir denemiş oluyoruz. Bayılma yok sanırım. Evet, Botanik Park'a da geldik sayılır. Cinnah Yokuşu'nun sonu Atakule'ye, yani Botanik Park'a çıkar. Öğrencilik yıllarımızda burada çokça vakit geçirdik. Fotoğraf çektik.
Eskiden Botanik Park çok bilinmiyordu. Çok değil, hiç bilinmiyordu. Geldiğimizde ekseriyetle boş olurdu. Kimse olmazdı. Ama şu an e, ikinci bir Seymenler diyebiliriz herhalde Botanik Park'a. Gerçekten boş yer bulmak pek mümkün değil. Şimdi arabayı park edelim. Botanik Park'ın içinde de çekim yaparız.